Habeşistan'a hicret. Müşriklerin Müslümanlara yaptıkları eziyet her geçen gün daha da artıyordu. Müslümanlar ibadetlerini rahatça yapamıyor, açıktan Kur'an okuyamıyordu. Peygamberimiz dinlerini rahat bir şekilde yaşamaları için Müslümanlara Habeşistan'a hicret etmeleri için izin verdi. on bir erkek ve dört kadından oluşan ilk kafile İslam'ın beşinci yılında Kızıldeniz üzerinden Habeşistan'a hicret etti. Müslümanların iyi karşılandığı öğrenilince bir yıl sonra seksen kişilik ikinci kafile de Habeşistan'a hicret etti. Müşrikler Müslümanların huzura kavuşmasından rahatsız oldu. Müslümanların Mekke'ye dönmeleri için Habeş kralı Necaşi'ye iki elçi ve pek çok hediye gönderdiler. Her iki tarafı da dinleyen Necaşi müşriklerin isteğini reddetti ve Müslümanları daha fazla kollamaya başladı.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.